Her şekle girerim bir sevgili bulmak için. Yeri gelir bir kraliyeteci gibiyim. Yeri gelir bir laik gibiyim. Yeri gelir bir liberal demokratım. Yeri gelir bir liberal muhafazakarım. Yeri gelir en azılı komünistim. Yeri gelir en koyu muhafazakarım. Yeri gelir James Webbci bir uzaycı. Kusura bakma lafı detaylı anlattım. Beni affet. Amacım kafa sikmek değil. Seni sikmek hiç değil. Bin kilometreden koklarım ayakları. Nasırlarla dolu ayaklarım. Senin için sadece bir fanteziyim. Ama benim de var bir fantezim. Her şekilde anlatırım uzun ve kısa. Bir filament bir kahverenk. Nerelisin neredesin olsun Neptün'de bir kent. Yani bıraktım uzun anlatmayı ben. Yani her türlü anlatırım seni ben anlatırım. Çünkü ben bir ayakçıyım, ayakçıyım ben bir ayakçı. Diğer bütün geyler yalancı. Ayağa tapmaktan kalmadı içimde Tengri inancı. Hanımefendi benden rahatsız olduysan hanımefendi ben sana bir kere kendim anlatsam hanımefendi ben artık uzun konuşmasam. Benim adım bir ayağa hasret inan. Ben bir hanımefendiye kibar davranırım. Yalan söyler ayaklarını koklar uyur uyanırım. Övmeyi severim ama anlamam. Karı ruhundan sonra ayağı yalarım. İyisi benim anladın mı benim değerimi? Seni seviyorum hadi bırak diğerini. Seni filamentler içinde yaşatacağım bunu bil. Amacım ayağını sabunla masaj yapmak değil. Değil değil değil. Sadece seninle sarılıp uyumak istiyorum bir de ayaklarını yalamak. Ayakçıyım ben bir ayakçı. Diğer bütün geyler yalancı. Ayağa tapmaktan kalmadı içimde Tengri inancı. Ayakçıyım ben bir ayakçı. Diğer bütün geyler yalancı. Ayağa tapmaktan kalmadı içimde Tengri inancı. Ayakçıyım ben bir ayakçı. Diğer bütün geyler yalancı. Ayağa tapmaktan kalmadı içimde Tengri inancı.